Bugün sinema üzerine konuşacağız. Genel sinema yolculuklarını, genel tecrübelerini, sektör deneyimlerini konuşacağız. Aynı zamanda e, Türkiye sinemasının geleceğini ve genç yönetmenlere tavsiye niteliğinde bir söyleşi olacak.
E, Raşit Çelikezer'i de çok e, takip ettiğim bir yönetmen, sevdiğim bir yönetmen. E, bugün sinema söyleşilerine geldim.
Belediyenin bu tarz e, söyleşilerin olması bizi mutlu ediyor. Çünkü aktif bir şekilde gelip izleyebiliyoruz.
Sinema aynı zamanda bir ritüeldir. Yani buraya sevgili konuklarımızın geldiği gibi bu bir, bu bir ensemble meselesi çünkü. Sinemayı da böyle bakmak lazım. Yani o ritüeli görmek lazım. E, giyinip kuşanıp bu insanları insanlarla buluşturan da bir şey sinema.
Yani senaryoda çarpıcı bir şey olması oyuncuyu etkiler. O yani karakter üstünden gidebilir, anlattığı hikaye olabilir ya da totali olabilir.
Setin öncesinde işte yirmi kişilik bir ekip ve siz bu ekibi ya nasıl toplayacağız diye korkuyorsunuz. İşin sonunda, hani günün sonunda ortaya bir meyve çıkıyor ve bunu hani insanlara sunduğunda zaten doğru yoldayım, artık doğru taraftayım diyorsun ama sette gerçekten zorlandığımız süreç oldu. Yani sen de orada hani şahit oldun hani.